Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün evde sufle yapacağız. Yapım aşamasına geçmeden önce abone olup beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, bugün evde pratik bir şekilde sufle yapacağız. Malzemelerimiz 2 adet yumurta, 1 çay bardağı kadar şeker, 1 çay bardağı kadar süt kullanıyoruz, 1 çay bardağı kadar ayçiçek yağımız, 1 su bardağı kadar un, 1 paket kabartma tozu, 2 yemek kaşığı kadar kakao kullanıyoruz ve bitter çikolata kullanıyoruz. Ve 2 adet yumurtamızı ekliyoruz. Ardından 1 çay bardağı kadar şekerimizi ekliyoruz. Ve bir mikser yardımıyla karıştırıyoruz. Ve ardından 1 çay bardağı kadar sütümüzü ekliyoruz. Karıştıktan sonra 1 çay bardağı kadar ayçiçek yağımızı ekliyoruz. Ve ardından 2 yemek kaşığı kadar kakaomuzu ekliyoruz. Kabartma tozumuzu koyuyoruz. Ve 1 su bardağı kadar unumuzu ekliyoruz. Malzemelerimizi eledikten sonra güzelce karıştırıyoruz. Hamurumuz güzelce karıştıktan sonra artık sufle hamurumuzu kaselerimize alabiliriz. Hamurumuzu bir kasenin yarısından biraz daha çok kadar ekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kaselerimize doldurduktan sonra bitter çikolatalarımızı şu şekilde kaselerimizin ortasına bırakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sufle hamurumuzu kaselere aldıktan sonra tenceremize 2 santim kadar suyumuzu ekliyoruz ve altını açıyoruz. Ve suflelerimizi ekliyoruz.
Altını açıp 3 dakika kadar kapağını kapatmadan pişiriyoruz. Evet, 3 dakika geçtikten sonra kapağını bir havluya sarıp üstünü kapatıyoruz. Kapattıktan sonra 5 dakika kadar pişiriyoruz. Açıyoruz ve bakıyoruz. Kıvamına göre siz karar verin. 5 dakika ve 7 dakika arasında bu şekilde pişiyor. Benim için yeterli olacaktır bunun pişmesi. Evet arkadaşlar, suflemizi tenceremizden çıkardık. Çok güzel gözüküyorlar. Üstlerine pudra şekerlerimizi ekleyeceğiz. Denemenizi tavsiye ederim. Suflemiz hazırdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.